Şu anda biz 6 Şubat'ta deprem yaşadık. Ama kanunda ve yönetmelikte değişiklik olmadığı için ruhsatları deprem öncesi yönetmeliğe göre veriyoruz. Yani bu da gerçekten büyük bir çelişki. Şu anda Adıyaman'da ben belediye olarak ki tüm meslektaşlarım da öyle. Biz 2018 yönetmeliğine göre ruhsat veriyoruz. Plan değişikliği yapamadık. Deprem öncesi plana göre kat yüksekliği veriyoruz. Şu anda rezerv alanlarında çevre şehircilik kendisinin yaptığı binaya 5 kat yapıyor. Ben şu anda 9 kat vermek zorunda kalıyorum. Yıkılan yere yeri 9 kat veriyorum. Niye? Çünkü yasal değişiklik, plan değişikliği yapamadığım için vatandaşın doğal hakkı. Vermezsem belediye ciddi bir tazminat yüküyle karşı karşıya kalacak. Versek vicdanımız rahat değil. Yarın öbür gün burada olası bir depremde yeniden yıkımlar olacak. Velhasıl böyle karmaşık bir durum söz konusu. Şu bir gerçeklik. Tüm arkadaşlarımız, tüm belediyelerimiz de bunun farkında. Gerçekten bugün Japonya ne yaptıysa, deprem yaşayan ülkeler depremi nasıl mazide bıraktılarsa, depremle yaşamayı öğrenirlerse bu ülkenin de artık bunu yapması gerekiyor. Bunun için de gerçekçi yaklaşmak lazım. Yani kurumların birbirini suçlaması, sen sorumluydun, ben sorumlu değildim tartışmasından ziyade bütüncül bir yaklaşımla işte üniversitelerin, hocalarımızın gerçekten bu konuda çok iyi deneyimleri var. Çok iyi tecrübeleri var ve yol gösterici var. Yani Türkiye'de bu sistem baştan aşağı kadar yeniden oluşturulmalı. Aslında Türkiye'de depremle ilgili direkt bakanlık kurulmalı. Bakanlığın bünyesinde teşkilatlanma ona göre yapılmalı. Yerel yönetimler de belediyeler de bu işin neresinde olacaklarsa onlar da o kısmı görev alanları iyi tanımlanmalı ve ondan sonra da depreme hazırlıklı bir kent, bir ülke haline gelebiliriz. Aksi takdirde yani şu anda Cumhuriyet'in kuruluşundan bu yana ta ondan öncesine de gittiğimizde Anadolu'da Erzincan depremine bakın, daha öncekilerine bakın. Sürekli gözyaşı, sürekli ölüm, Van, sürekli bu memleketin, bu toprakların çok kıymetli insan kaynağı yok oluyor. Ve sadece konuşuyoruz. İstanbul depremini yani gerçekten ben düşünmek bile istemiyorum. Yani ne yapılacaksa, bu ülke ne yapacaksa bir an evvel yapmalı, kanunlar çıkarılmalı ve hazırlık yapılmalıdır. Aksi takdirde Türkiye'nin biraz önce başkanım da söyledi, yani güvenliğinden tutun da iflasına kadar her türlü kötü senaryo gerçekleşebilir. Gerçekten bu çok önemli bir şeydir. Herkesi gerçekten deprem şehirleriyle dayanışmayı büyütmeye, destek olmaya, sesimizi duyurmaya da davet ediyorum. Çünkü acı ve gözyaşı, yoksulluk ve gerçekten insani ihtiyaçlar başta olmak üzere her alanda bölgenin ihtiyaçları devam ediyor.